Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün Counter'ımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir tane yer kurdum kendime, böyle alan yaptım. Lavuk hemen tabi lazeri kuruyor. Olur. Tövbe tövbe. Manyak mısın ya? Beni bulur tüm sapıklar zaten. Hop. Bir dakika, dur dur dur. Dur. Za öldü. Mal gibi girerse lazerime tabi ölür. Oho Uragunas. Oho adam TB lazer kurmuş, ölüyor bu oyunu insanlar. G1 S1. Normal Dust 2'deyiz. Ha yok, normal Dust 2 değil abi. Normal değil. Pardon abi, bir anda şaşırdım. Şöyle kurayım. Ha. O mevzu. Şunu da şöyle kurayım. Bir daha tamam, güvendeyizdir abi. Ulan gelirse gelir. Buradan cesaretliyse biraz çıkar beni zombi yapar da. Adamda o kadar cesaret vardır ama şans yoktur abi. Za burayı da çıkabiliyoruz lan. Buradan ben gelen geçene sıkayım o zaman, ne güzel lan. Gelen geçene sıkayım ben buradan. Geldi ya uşak. Nerede lan o? Şuradan ben geri çıkayım ya. Hadi lan. Ha. Ne işi var abi bunun burada? Ben onu anlamadım. Abi ne işin var ya? Nasıl çıktıysa. Ha, çıkmıştır bir türlü de. Bakalım azıcık o zaman insan öldüreceğiz.
Ha tamam, aldım hepsini. Aha yavşak ateş ediyor oradan ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ben bu lazerin altından geçemem değil mi? Aynen. Hacı o zaman şöyle bir çözümleme üretebiliriz. Aynen öyle. Dur lan dur. Pezevenk. Zombi yaparım lan seni. Zombi yaparım. Bak. Ben zombiyim. Adamı zombi ederim ha. Hadi. Ah be. Ya son anda kurtuluyor işleri ya. Şuradan bari kilitleyeyim bir tane lan yavşa. Sus lan pezevenk. Bir tane kilitledim lavuğu. Şimdi nereye kaçacaksın? Dur ya. Aa dur lan, doğru abi. Ya yavşak. Garanti alalım. Bittin sen hocam. Onu diyorum. Yavşan çocuğu. Ne oldu lan? He? Göt oldun 2 dakikada. Hacı bug var diyoruz ya. Yeni bug da var. Bu lazerin üstüne lazer kurarsam kimse ölmez. 2'ye 5 tabi anasını satayım. Öyle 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 lazerlerden. Oh be, hele şükür kalkmış. Ben şuradan bir uzak mesafeli alayım abi G1'sine göre. Kafaya çaktım mı 27'yi veriyor. 27 gömüyor. Şöyle şurayı iki tane kilitledim mi yeter. Kilitledim acı burayı da. Tamam, geçemez. Burası geçilmez lan. Kör oldu. Kör oldu yazık. Sokaklarda yatıyor yazık. Ben artık ezberimde abi nereye gideceğim şu sniper mermisinin. Artık yani Counter'ı o kadar ezberlemişiz ki. Hala da sarıyor. Geçmeyen bir derdi var. 4 yaş, 3 yaşından beri oynuyorum bu oyunu. Geçmeyen bir derdi var. CSGO çıkmasına rağmen, daha çok sevmelerine rağmen Counter hala en çok oynanan Bence en çok sevilen, ben daha çok seviyorum açıkçası. Keyif alıyorum. Olay keyif almakta abi, onda bunda değil ya. Dur bakayım, Z, G, U, E, H, J, P. Kazanamadık. Yanlış yazdım büyük ihtimal. Ya kimse kazanamadı lan. Neden yok lan benim bomba? Ha, fırlatmıştım şurayı. Şurayı ha, aynen tam şurayı fırlatmıştım hacı. Bari şu mermiyi görsünler de gelsinler ya. Neredemiş lan o zombi? Erkekse gelsin. Ha, burayı yeniden kurmuş. Aa geliyor, Azrail geliyor. Yetişemedim. Şimdi gelecek. Paket olacak. Murat diye biri geliyor. Furkan Strike. O arkadaşı da buradan selamlar yani hacı. O daha demin tanıştık. Kanal malal söyledi. Önemli olan keyif almak abi. Önemli olan abone, beğenme falan. Trivr hikaye hacı. Ne bu lan, hiç zombi de yok ha. Kaç tane zombi var? 3 tane. Bir şey değil. Aa 4 tane oldu. Aha zombilere bak. Ne bu lan, kafasına gitmiyor bu. Aa, Allah gitmiyor. Adamlar mahsur kalmış. Vallahi adamlar mahsur kalmış ya. Abi ayıptır ya. Belediye bunları toparlasın kardeşim. Buna sıkılmıyor abi, kafasını zor duruyor. Aa zombi geldi. Zombi kardeş. Seni çok seviyorum. Pezevenk yaptı gene, zombi de yaptı. Nasıl atladım lan? Öleceğim zannettim ben. Hay sizi yavşaklar size. İlluminati mi lan o? Göz var ama üçgen yok. İlluminati zannettim. Ay ay. Ne alayım lan?
Yok. Gömeyim. Bizim klasik silahı gömeyim. Bam. Burayı kurarız. Ananı sikeyim. Ben seni çıkarım mı buradan? Ben seni çıkaran çıkacak. Adam biliyor taktiği. Biliyor hocam. Allah'tan cahil değil. Adam ne biçim ya, hangi cesaretle girdi pezevenk ya? Hangi cesaretle giriyorsun abi sen? Korkudan F'ye basmışım bak, fener açık kalmış ama. Recep İvedik hem daha. Abi Recep İvedik yapmaz bana böyle şeyler ya. Fener de yanık kaldı şimdi, ayar oldum ha. Hacı. Güzelse bize de bir parti ver ya. Ya olmadı bak. Dur hacı, geleceğim, merak etme. Eğilirken vurunca uçuyor muydu abi? O mantık takıldı kafama. Zaten server'ın en kalabalık zamanı abi ya. Ama hareketli değil. Orasına lafım yok bak, hareketli değil abi. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.